Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün kıyametin büyük alametlerinden bahsedeceğiz. Konuyla ilgili bir sahabi şöyle anlatıyor. Medine'de bir duvarın gölgesinde oturmuş, kendi aramızda konuşurken Peygamberimiz bize baktı ve neyi müzakere ediyorsunuz diye sordu. Sahabe, kıyametten bahsediyorduk dediler. Peygamber aleyhisselam, siz kıyametten önce on alamet görmeden kıyamet kopmayacaktır dedi. On alamet ve bunları zikretti. Birincisi duman. Kıyamet yaklaştığı zaman muhterem kardeşlerim gökten yeryüzüne bir duman inecek. Bütün dünyayı saracak. kırk gün devam edecek. Yeryüzü, yeryüzü aşırı derecede ısınacak. Müminler bu dumandan hafif nezleye tutulmuş gibi olacaklar ama kafirler şiddetle sarsılacak, adeta sarhoşa dönecekler. İkinci alamet Deccal'in çıkması. Deccal büyük bir fitne ile ortaya çıkacak. Bu fitneye maruz kalan müminler Deccal'i tanıdıklarından dolayı bu fitneye düşmeyecekler. Ama Deccal'i tanımayanlar, onun hakkındaki bilgileri öğrenmeyenler Deccal'e inanacak ve Deccal ile beraber e, büyük fitnenin içerisinde helak olacaklar. Deccal'in hakkında hadis-i şerifler var. Mekke ile Medine dışında Deccal'in ayak basmadığı bir yer kalmaz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Her tarafı dolaşacak. Mekke ile Medine'nin bütün yollarında saf tutmuş melekler bu iki şehri korurlar buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yine başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Deccal'i uzun uzun anlatıyor. Uzun uzun anlatıyor. Ve onun hakkında bilgiler veriyor. Bu e, bilgiler arasında kısaca bazı e, kıtaları alacağım. Deccal'ın yeryüzünde kalma süresi hakkında Peygamber Efendimiz kırk gündür buyuruyor. Bir günü bir yıl kadar, bir başka günü bir ay kadar, bir diğer günü de bir hafta kadardır. Geri kalan günleri ise sizin bildiğiniz günler gibidir. Yani yaklaşık E, bir yıl iki ay kadar e, dünyada kalıyor ve fitnesini e, yayıyor. İnsanları kendisine inanmaya çağırıyor. İlahlık iddia ediyor. Peki sen nasıl ilah olacaksın denince de işte ne yapıyor? Ee, Peygamber Efendimiz şöyle açıklıyor. İlah olduğunu söyleyerek kendisine iman etmelerini ister. Tabi bilmeyenler de ona iman ederler. Peki ne gösteriyor? Göğe yağmur yağdırmasını emreder, yağmur yağar. Yere bitki bitirmesini emreder, otlar, çayırlar biter. İnsanların yayılmaya gönderdikleri hayvanları daha gösterişli ve semiz, sütleri daha bol olarak döner. Bakın der, ben ilahım, bütün bunları yapıyorum. Allah-u Teala bu imkanları ona veriyor. Ama tabi imtihan olarak veriyor. İman edenler sen ne yaparsan yap, biz senin deccal olduğunu biliyoruz diyorlar. Bütün bunları sen zaten yapacaksın diyorlar ve ona inanmıyorlar. Kafirlerse bütün bunları görünce ya bu gerçekten ilah deyip inanıyorlar. Ve işte orada insanlar imtihan edilmiş oluyor, denenmiş oluyor. Gerçek müminler ortaya çıkıyor. Deccal mesela bir örene uğrayıp definelerini ortaya çıkar der. O harabedeki defineler arı beyinin peşinden giden arılar gibi Deccal'in arkasından gider. Sonra Deccal baba yiğit bir genci yanına çağırıp onu kılıcıyla ikiye biçer. Vücudunun her parçası bir yana düşer. Ardından ona seslenir. Delikanlı gülümseyen bir çehreyle ona doğru gelir. Bütün bunları yaparken Deccal en son Hazreti İsa Mesih yeryüzüne iniyor. İşte bu da kıyamete doğru olacak hadiselerden birisi. Bunu da Peygamber Efendimiz şöyle açıklıyor. Deccal böyle işler yaparken Allah-u Teala Mesih İbni Meryem'i aleyhisselam gönderir. Mesih boyanmış iki elbise içinde. Ellerini iki meleğin kanatları üzerine koyarak Dımaşk'ın doğusundaki, bugünkü Şam'ın doğusundaki Ak Minare'nin yanına iner. Ve Mesih Deccal'in peşine düşer. Onu Kudüs yakınındaki Babüllüd'de yakalayıp öldürür.
Sonra İsa Aleyhisselam ne yapıyor? Allah-u Teala'nın kendilerini Deccal'in şerrinden koruduğu bir takım insanların yanına geliyor. Onların yüzlerini okşayarak Deccal fitnesinin sona erdiğini söyler ve kendilerine cennetteki yüksek derecelerine haber verir. Sahih Müslim'de geçen hadis-i şerifte bunları zikrediyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncü büyük alametlerden Dabbetül Arz, yani yeryüzü canlısı, değişik bir canlı. Bunun hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Üç şey vardır ki onlar çıktığı vakit önceden inanmayan veya imanıyla bir hayır kazanmayan kimseye artık imanı fayda vermez. Onları görünce iman fayda vermiyor. Artık her şey görülmüş oluyor. Bunlar güneşin battığı yerden doğması, ikincisi Deccal'in çıkması, üçüncüsü de Dabbetül Arz'ın çıkması. Bunların çıktığını gören kimse eğer kafirse, o işte tam da peygamberin dediği çıktı, demek ki peygamber doğruymuş dese, iman etse imanı kabul olmuyor. Önceden iman edeceksin. İmanını hakkıyla iman ettiğini göstereceksin. Ayette ise bu Dabbetül Arz hakkında şöyle buyrulur. Neml suresi seksen ikinci ayette. O söz başlarına geldiği, yani kıyamet yaklaştığı zaman onlara yerden bir dabbe, yani bir canlı çıkarırız da bu onlara, bu canlı onlara insanların ayetlerimize kesin bir iman getirmemiş olduklarını söyler. Dabbetül Arz beraberinde Süleyman'ın mührü, Hazreti Musa'nın asası olduğu halde çıkar. Müminin yüzünü asa ile parlatır ve kafirin burnunu mühürle damgalar. İnsanları böyle ayırıyor. Öyle ki sofra ehli toplanınca biri diğerine yüzündeki parlaklıktan dolayı ey mümin der. Diğeri de öbürüne burnundaki mühür damgası sebebiyle ey kafir der. Yani herkes yüzünden tanınacak bir hale gelir. Dördüncü büyük alamet güneşin batıdan doğması. Biraz önce de belirtildiği gibi Peygamber Efendimiz güneş batıdan doğuncaya kadar kıyamet kopmaz buyuruyor. Güneş batıdan doğduğu zaman insanlar onu görür ve hepsi toptan iman ederler. İşte bu vakit şu ayeti kerimede bildirilen vakittir. Yüce Allah şöyle buyurur. Rabbinin bazı alametleri geldiği gün önceden inanmamış veya imanında bir hayır kazanmamış olan kimseye artık imanı bir fayda sağlamaz. En'am suresi yüz elli sekizinci ayet.
Beşinci olarak Peygamber Efendimiz Meryem oğlu İsa'nın yeryüzüne inmesi. Biraz önce yine bundan da bahsettik. Bununla ilgili olarak bir hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlu İsa'nın adalet sahibi olarak inmesi yakındır. O inecek, haçı kıracak. O Hristiyanların haçını kıracak. Domuzu öldürecek. O Hristiyanların yememeleri gerektiği halde yedikleri domuzu öldürecek. Cizyeyi kaldıracak. Yani o Hristiyanlar azınlığa uygulanan cizyeyi kaldıracak. Din olarak sadece İslam kalacak. Çünkü Müslüman olunca o ödedikleri vergi kalkıyor. O zaman mal o kadar çoğalacak ki malın çoğalma zamanı kendisine verilmek istenen kimse onu kabul etmeyecek. Yani birisine veriyorsun, zekat diye veriyorsun, yardım diye veriyorsun, kimse kabul etmiyor. Böyle bir dönem yaşanacak. Altıncı olarak muhterem kardeşlerim, kıyametin büyük alametlerinden Ye'cüc ve Me'cüc'ün ortaya çıkması. Ye'cüc ve Me'cüc. Bunlar kıyametten önce çıkacak, yeryüzünde bozgunculuk yapacak. Kehf suresinde açıklanıyor Ye'cüc Me'cüc hakkında. <clears throat> Asılları ve soyları belirsiz iki insan topluluğudur bunlar. Hazreti Zülkarneyn'in onun önlerine yaptığı seddin bir zaman bunlar inlerinden dışarı çıkıyorlardı. Bozgunculuk yapıp insanları rahatsız ediyorlardı. Sonra Hazreti Zülkarneyn bunların bulunduğu yerin önüne büyük bir set yaptı ve bunlar orada kaldı. Ama bir gün bu set, bu set yıkılacak ve bunlar yeryüzüne dağılacaklar. İnsanlara saldıracaklar. Kentleri yakıp yıkarak harabe haline getirecekler. Ayette şöyle buyuruluyor. Ye'cüc ve Me'cüc setleri yıkılıp önleri açıldığı zaman her dere ve tepeden boşanırlar. Bakıyorsun o tepelerden böyle akın akın geliyorlar. Bu da El-Enbiya suresi doksan altıncı ayette geçiyor. Tabi her tarafı harap ediyorlar. İşte önlerine çıkan gölün, göllerin, suların hepsini içiyorlar. Ondan sonra Allah-u Teala bunları bunları bir şekilde e, üzerlerine kurt göndererek helak ediyor ve insanlar bunlardan kurtuluyor.
Yedinci alamet olarak doğuda bir yerde insanların yerin dibine batırılması. Sekizinci kıyamet alameti batıda bir yerde insanların yerin dibine batırılması. Dokuzuncu Arap Yarımadası'nda bir yerde insanların yerine, yerin dibine batırılması. Üç yerde demek ki yerin dibine batırılması hadiseleri olacak. Onuncu büyük alamet olarak Peygamber Efendimiz Yemen'den bir ateşin çıkması ve insanları Şam diyarındaki mahşere doğru sürmesidir buyuruyor. Sahih Müslim'de geçen rivayette. Yine kıyametin büyük alametlerinden Fırat Nehri'nin sularının çekilerek nehir yatağından altın çıkması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fırat Nehri altından bir dağ açıp çıkartmadıkça kıyamet kopmaz buyurur. İnsanlar onun üzerine savaşıp birbirlerini öldürürler o altından almak için. Her yüz kişiden doksan dokuzu ölür. Onlardan her biri kurtulanın ben olacağımı umarım diye temenni eder. Yani bak herkes ölüyor kardeşim. Hala niye gidiyorsun? E yüz kişiden bir kişi yaşayacak ya, belki o ben olurum. Yani böyle bir hırsla o altından almak için oraya üşüşecekler ama birçoğu orada ölecekler. Ebu Davud ve Tirmizi'nin sünenlerinde yer alan bazı hadislere göre de Mehdi'nin çıkması kıyametin büyük alametlerindendir. Yine Yahudilerle Müslümanların savaşmaları. Bu da Peygamberimizin hadis-i şerifinde geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müslümanlarla Yahudiler savaşıp Müslümanlar onları öldürmedikçe kıyamet kopmaz. Hatta bir Yahudi bir taşın ve ağacın ardına saklanır. Ağaç veya taş, ey Müslüman, ey Allah'ın kulu, işte bir Yahudi arkamda saklanıyor. Gel ve onu öldür der. Ancak garkat ağacı hariç. Çünkü o Yahudilerin ağaçlarındandır. O ağaç haber vermiyor arkasında saklanan Yahudi'yi. Dolayısıyla yani bu Yahudiler malum birçok fitnenin, savaşların sebebi oluyorlar. En son Müslümanların elinde helak olup gidiyorlar. Derslerini alıyorlar kıyamete doğru. Yine Peygamber Efendimiz kıyametin kötü insanlar ve kafirler üzerine kopacağını bildirmiştir. Kıyametle alakalı bunu da söyleyelim.
Şöyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Daha sonra Allah yumuşak bir rüzgar gönderir ve kalbinde zerre miktarı iyilik ve iman bulunan herkesin canını alır. Geriye tamamen şeytana itaat eden, putlara tapan insanların en şerlileri kalır ve onlar bu haldeyken sura üfürülür. Kıyamet başlar.